Ne diyor koca üstad? Karşımda büyük bir yangın var. İçinde evladım tutuşmuş yanıyor. İmanım yanıyor. İmanımı kurtarmaya koşuyorum diyor. Birisi beni kösteklemek istemiş, ayağım ona dokunmuş. Ne ehemmiyeti var? Dar düşünceler, dar görüşler. yirmi beş milyon Müslüman halkımın imanını selamette görürsem, cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım. O zaman yirmi beş milyonmuş. yirmi beş milyon Müslüman Türk milletinin imanını selamette görürsem, cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım. Zira vücudum yansa da gönlüm gül gülistan olur. Eğer Kur'an'ımız yeryüzünde cemaatsiz kalırsa cenneti de istemem. Orası da bana zindan olur diyor. Koca üstad. Böyle.
Ne kadar büyük bir fedakarlık değil mi?
Ne kadar büyük bir fedakarlık.
Evet.
E böyle herkesin sustuğu, pustuğu, korktuğu, ezanların dahi okunamadığı bir zamanlar, başımdaki saçlarıma dedince başlarım olsa ve her gün biri kesilse, Kur'an'a feda olan bu başı zındıklara eğmeyeceğim. Dünyayı başıma ateş yapsanız, hakikati Kur'an'a feda olan bu baş ehli zındıkaya eğilmeyecektir. Sizin elinizden kurtulsam elbette ecel pençesinden kurtulamayacağım. Onun için korkmaya lüzum yok. Ölüm bizi kovalıyor, bir gün yakalayacak. Adamın biri ölümden korkuyormuş kardeşler. Dikkat ederseniz halkımızda böyle Allah geçinden versin. Ya Allah imanla gitmek nasip etsin. Geç olsa erken olsa ne olur Allah aşkına. Bu kadar ekmek yedin, pasta yedin, köfte yedin. Yeter artık, Allah bereket versin. Allah imanla gitmek nasip etsin. Ama adam korkuyor ya, Allah geçinden versin. Allah ne kadar geç. Adamın öyle birisi geçten istiyormuş. Gelmiş Azrail götüreceğim demiş. Demiş ki biraz daha bana müsaade et ne olur bir on sene daha. Biraz geç olsun. Peki demiş. Bak bir daha gelirsem götürürüm demiş. Tabii çabucak on sene çabucak geçiyor. Bir daha geliyor bir görüyor Azrail'i. Ne olur diyor bir on senecik daha bana bırak. Bak diyor bir daha gelirsem götürürüm ha. Tamam diyor. Tabii on sene çabuk çabuk geçiyor. Tabii bir bakıyor geldi Azrail götürecek. Eyvah diyor. Ne yapayım falan. Bakıyor da çocuklar oyun oynuyorlar, küçük bebekler. O da onların arasına giriyor. Bir tane meme almış ağzına, çocuk memesi var ya. O da bebe bebe yapıyor ki Azrail onu çocuk zannetsin diye. Geliyor onun kolundan yakalıyor. Hadi seni Atta'ya götüreceğim diyor. Sen Azrail'e öyle yaparsan o da sana öyle yapar. Onun için ölümden kaçmak yok. Ne kadar kaçarsan o nispette ölümü karşılarsın. Öyle diyor Kur'an-ı Azimüşşan'da. Kaçmakla diyor hiçbir şey olmaz. Onun için sevgili kardeşlerim, kaçacak yerimiz var. Rabbimiz öyle buyuruyor Kur'an'da. Fefirru ilallah. Bana firar edin diyor. Bana firar edin.
Firarınız bana olsun diyor. Şimdi adam buradan kalkıyor İtalya'ya gidiyor. Burada bir pislik yapıyor, bir yaramazlık yapıyor. İtalya'ya sığınıyor. Türk devleti diyor ki İtalya'ya o adamı verin, burada yaramazlıklar yaptı. Yok diyor, veremeyiz. O bize sığındı. Bize efendim sığıntıdır o. Bize firar etti. Bizim devlet otoritemize ters gelir. Veremeyiz o adamı diyor. Bakın bir devlet dahi kaçan bir adamı vermiyor. E biz Rabbimize firar etsek Allah bizi kimseye vermez. Onun için fefirru ilallah. Onun için Bediüzzaman Hazretleri meydan okumuş Allah'ın izniyle ve Cenab-ı Allah'ın huzuruna, rahmetine kavuşmuş. Hiçbir kimse bir şey yapamamış. Sarığıyla mahkemeye girmiş. Hakim diyor hocam sarığını çıkar, burası kapalı yerdir. O başla beraber çıkar diyor. Böyle bir insan bir taraftan cesaretin zirvesinde, bir taraftan da şefkatin sonunda. Eskişehir'de hapishanede sineklere ilaç vermişler kardeşler. Sinekler de bir kaçabilen kurtulmuş Bediüzzaman'ın odasına sığınmışlar. Mülteci kampı gibi. Bütün sinekler oraya gelmiş. Üstadımızın ipi var. Çamaşırlarını asıyor. İpin üzerine dolmuşlar böyle sırayla. Bir ağabeyimiz de üstadın çamaşırını asacak. Efendim Rüştü ağabeyimiz, Ispartalı Rüştü, Rüştü Çakın, Rüştü Çakın ağabeyimiz çamaşırı asacak.
Ispartalı. Ispartalı Rüştü Çakır abi.
Rüştü demiş, kuşçukları rahatsız etme. Başka yere as. Bak ne güzel sıralanmışlar. O da diyor kemali ciddiyetle dedi ki, ip bizim, sinekler kendilerine başka yer bulsunlar. Böyle dedi diyor. Ondan böyle bu şakalık latifeden sonra sineklerle ilgili bir risale yazıyor.